Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Brawl Stars bir habere çıktı ve haberin konusu Brawl Stars'ın insanları kumara teşvik ettiği yönündeydi. Gerçekten o haberi izlerken ülkemizin bir simülasyonda olduğuna bir defa daha inanmış oldum. Bu haber videosuna tepkiyi bu kadar geç vermemin sebebi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz zaten Brawl Talk üzerine dünya finalleri derken çok yoğun bir hafta geçiriyorum. Ancak buna tepki verebileceğim. Bu tepkiyi vermemdeki temel sebep de beni izleyen yetişkin insanlar olsun. Efendime söyleyeyim, bu oyunu oynayan takipçilerimin anne babası olsun, oyun hakkında biraz daha bilgilenmesi, böyle asılsız iddialara inanmaması yönünde bilgilendirme yapmak amacıyla şimdi isterseniz o habere hızlı bir şekilde geçelim, bakalım ne anlatmış. Haberi sizler için buldum arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi birlikte bir izleyelim bakalım ne anlatmış bu ablamız bize.
Tehlikeli oyunlardan bahsediyoruz. Ancak aralarında öyleleri var ki özellikle çocukları ve gençleri şiddet, bağımlılık, siber zorbalıklarla baş başa bırakıyor. Onlardan biri de Brawl Stars. Yani bu oyun şu an oldukça meşhur ancak arka planında gizlediği birçok tehlike var. Hem o
Abi Brawl Stars arka planda neler gizliyormuş acaba, çok merak ettik, bir dinleyelim abi.
bakacağız hem de aileler bu konuda ne gibi tedbirler almalı bunu öğreneceğiz.
Arkadaşlar burada şikayet var kısmına Refik isminde bir kişi karakterleri gözleri simsiyah oldu diyor ve bununla ilgili bir şikayette bulunmuş. Oyunda bir hata vardı, bug oluşmuştu. Yani bilinçli bir şekilde yapılmış bir hareket değil. Karakterlerin gözleri siyah oldu. Hatta birçoğunuzun komple karakteri siyah oldu. Ya arkadaşım bunu gidip şikayet vara yazmışsın. İşte bu gibi haber kanalları da bunu kullanarak işte insanları korkutma için böyle şeyler yaptılar gibisinden haber yapıyorlar.
Brawl Stars
Ha, bu çocuk benimle uğraşıyor diye yine şikayet vara yazmış. Arkadaşlar bu çocuk e, benimle uğraşıyor diyorsanız bunu gidip Supercell'e yazmanız gerekiyor. Yani şikayet vardaki şikayetlerinizi Supercell okuyup ona göre önlem alamaz. I D'sini direkt olaraktan yardım ve desteği yazarak bu insan böyle böyle işte bana küfür ediyor, böyle böyle tehditler yapıyor diye yazarsanız sizlere yardımcı olacaklardır zaten. Supercell'in bu noktada çok gelişmiş bir yardım ve desteği var diyorum. Devam edelim.
sizin elinizden almak üzere tasarlanmış bir oyundur.
Git baş.
Tabii efendim.
Çocukları elinizden almak üzerine alınmış bir oyun, vay be.
Bağımlılık, aile içi bağlardan koparma, kötü ne arıyorsanız hepsi bu oyunun içinde
Abi aile içi bağlardan koparma ne alaka Allah aşkına? Bu oyunu oynayınca arkadaşlar siz gidip ailenizden ayrılıyor musunuz? Farklı bir eve mi gidiyorsunuz? Sokakta mı yaşıyorsunuz? Yani muhabbet sohbetiniz mi bitiyor? Anne babanız gel oğlum dediğinde geliyorsunuz, yemek hazır dediğinde yemeğinizi yiyorsunuz. Efendim yat dediğinde yatıyorsunuz. Lan ne bağ kopmasından bahsediyorlar bu haberde, ben anlamış değilim.
var. Yeni tehlikenin adı Brawl Stars.
Senaryoların şiddeti çok arttı. Bu da on üç yaşından küçük çocukların zihinlerine olumsuz etki yapar.
Bu
Yani senaryolardaki şiddeti arttığını söylüyor. Abicim o zaman Call of Duty yasaklansın, Half-Life yasaklansın, Counter Strike yasaklansın, Valorant yasaklansın. Ne kadar oyun varsa yasaklansın. Oğlum bu oyunların hepsinde silah var, şey var. Ulan hatta Brawl Stars içlerindeki en böyle Yani komik ve tehlikesiz oyun. Ya Spike abi elinde iğne atıyor lan. Lan iğne atan bir karakterden niye korkarsın? Efendim Nita diye bir şey var. Ayıcık böyle büyü atıyor. Hani gerçekle alakası yok. Kalaş, Kalaşnikov yok çocuğun elinde. Bazuka yok. Hani bayağı bildiğiniz çocuklaştırılmış bir oyundan bahsediyorsunuz Brawl Stars'a. Şiddet derken tam olarak neyden bahsediyorsun? Birbirini mi öldürüyor insanlar? Oyun içinde karakterler birbirini kesiyor abi. Ve tekrardan doğuyorsun. Hani gerçekle bir bağlantı kuramaz bu çocuk bu oyun oynadığında. Lan ölünce bir daha doğamazsın gerçekte. Bu oyunda doğuyorsun. Oyun lan bu.
Testere filminden bir sahne. Bayağı korkunç bir film. Arkadaşlar Testere ile işbirliği geliyor muhtemelen.
Bu oyun çocuklar ve gençler
Bu arada arkadaşlar kapakta Hayran'ın olmasının sebebi ekranda görmüş olduğunuz gibi Hayran'ın birçok maçlarından kayıt koymuşlar. Muhtemelen Google'a Brawl Stars yazmışlar ve karşılarına çıkan en çok izlenen videolardan kesitler alıp koymuşlar yani. Hayran olması biraz dikkatimi çekti, o yüzden kapağı da koyayım dedim onu.
içerisinde farklı karakterler mücadele veriyor ve maçları kazanmaya çalışıyor. Ancak tehlike arka planda tıkır tıkır işliyor.
Oyunu en tehlikeli yapan şey aslında tamamen online'a, yani dışarıya açık olması. Sen gerçek dünyada tanımadığın kişilerle ve yaş aralığında bilmediğin kişilerle bir şekilde iletişim kurmuş oluyorsun.
Arkadaşlar bu konuya bir açıklık getirelim. Online bir oyun ve online olmayan şu an bir oyun yok neredeyse. Bu dediğiniz olay tüm oyunlar için geçerli ama Brawl Stars'ı diğer tüm oyunlardan ayıran en önemli olay aile dostu bir oyun olması. Yani bu oyunda sansür denilen bir şey var. Kişi eğer on beş yaş altı olarak kendisini belirttiyse oyunu ilk başladığında, ki bence bunu belirtmesini ebeveynleri bunu kontrol edebilir. on beş yaş altıysa chat'i bile açamıyor adam ya. Sohbet edemiyor. Kulüplere katıldığında aile dostu kulüplere katılabiliyor on beş yaş altı olduğu için. Aile dostu kulüplerde zaten küfür kesinlikle yasak. Yani herhangi bir sosyal medyanın ismini bile yazamıyorsun. Instagram yazamıyorsun, Discord yazamıyorsun. Adamlar her anlamda koruyor. Ve herhangi bir şekilde bir küfür, bir hakaret, bir şey yaptığınızda bunu ekran görüntüsü alıp yardım ve desteğe direkt gönderdiğinizde I D'si ile birlikte o kişinin direkt olaraktan hesabı banlanıyor abi. Yani Supercell bu durumu tamamen engelliyor. Zaten sesli konuşma biliyor. Kimi kim nasıl zorbalıyor abi. Zorbalıklar kusura bakmayın oyunda değil de sosyal medyanın o karanlık köşelerinde oluyor. Şu anda Brawl Stars'a buradan sallamaya hiç gerek yok yani.
Bu tabii ki çocuklar için büyük bir tehlikeyi de beraberinde getirebilir.
Oyun içinde anime karakterler var ve
Abi bro oyun içinde anime karakter diyor. Kardeşim bu anime karakter nedir ya? Japon efsanesi. Hani Brawl Stars'ta nerede anime tam olarak emzi mi söylüyorlar acaba? Arkadaşlar bu anime olayına da niye değiniyorlar? Yani biliyorsunuz zaten şu son olan olayın adını bile ağzıma getirmek istemiyorum. İki tane kızı katleden olan işte animeymiş, yok bilmem masonmuş, yok şu ateistmiş, satanistmiş. İşte bu animelere göndermeler oluyor ya sürekli, işte onun gibi bir şey yapmış. Yani insanları biraz daha ilgisini çekmek için, o ebeveynleri biraz daha kandırmak için animeyi de araya sıkıştırıyorlar. Anime var ha, ona göre. Ha çocuklarınızı bakın öyle satanist matanist yapacak oyuna. Yemin ederim var ya ulan az değilsiniz ya.
Savaşlar yapılıyor, şiddet tetiklenip zorbalıklar yaşanıyor.
Karakterin adı Edgar.
<laughs> Edgar olarak El Primo'yu mu göstermiş bunlar? Abi <laughs> ya abi birazcık haber yapmadan önce keşke oyunu araştırsaydınız. Bu oyun gerçekten neymiş, ne değilmiş, nasıl oynanırmış, karakterler kimmiş. Keşke öğrenseydiniz ya. Ve El Primo'nun yani milattan önceki kostümünü koymaları da enteresan olmuş.
Suikastçıymış. Edgar'a göre kimse onu anlamıyor. Özellikle de annesi. Annesi onun durumunun geçici olduğunu düşünüyor. Oysa ki Edgar ruhundaki karanlığın sonsuza kadar süreceğinden emin. Buradaki açıklamada birincisi çocuğu aileden koparma mesajı var.
Vay vay vay.
Çocukla bir empati kurup çocuğun aklındaki geçici olan duyguları sonsuza kadar sürecekmiş gibi vurgulamak var. Brawl
Arkadaşlar şimdi Allah aşkına size soruyorum. Edgar'ın o hikayesini okuyup etkilenip ailesine karşı bir tavır alan kişi var mı? Ulan siz Edgar mısınız? Kim Edgar gibi davranıyor bu hayatta? Ulan atkısıyla rakiplerine vuran, efendim söyleyeyim uçarak zıplayan, ne bileyim öldüğünde tekrar dirilen bir oyuncu, oyun, yani oyun içi bir karakterin yerine kim kendisini koyar? Bu oyunla gerçekliği ayırt edemez misiniz abi? Ulan bunu yani ayırt edemeyecek insan yok lan takipçilerimin arasında. Herkes bunun bir oyun olduğunu, Edgar'ın yani bir karakterden ibaret olduğunu biliyor. Oradaki hikaye de tamamen uydurulmuş, Supercell'in uydurup yazdığı bir şey abi. Karakter öyle bir şey bile değil abi. Oyun içerisinde annesiyle ilgili herhangi bir şey yapmıyor. Sadece hikayede oraya metin olarak yazmışlar ya. Şaka gibi ya.
elinizden almak üzere tasarlanmış bir oyundur.
Ve kumar özentisi tek düğmeyle gizli kutulardan çıkan hediyeler büyük oranda kumara teşvik ediyor.
Bullshit.
Eğer çocuk bir şekilde küçük yaşlarda ben bir şeye para ödeyeceğim, bir düğmeye basacağım, orada bir çark dönecek, o çarkın sonunda bir hediye kazanma ihtimalim var.
Abi izleyelim.
Ufak tefek de bir şeyler kazanıyorsa aslında küçük yaştan siz bunu kumara doğru eğitmeye başlıyorsunuz.
Kardeşim bu kutu açma insanı nasıl kumara teşvik edebilir? Arkadaşlar ben bir partnerim ve kutu mekaniğini çok iyi biliyorum. Kutuların açıklama kısmına tıkladığınızda orada belli bir sayıda kutu açtığınız takdirde yüzde yüz bir şekilde efsanevi çıkarabileceğiniz, belli bir sayıda açtığınızda yüzde yüz bir şekilde gizemli çıkarabileceğiniz oranlarıyla birlikte var. Tamamen şans faktörü yok yani. Abi gidersin belli sayıda açarsın ve garanti bir şekilde o karakteri de alırsın. Ki zaten son dönemlerde kutular da kaldırıldı. Bu sorun da ortadan kalkmış olması lazım. Yani en kötü ihtimalle bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Kumar dediğimiz belada arkadaşlar para verirsiniz ve paranızın hepsini kaybedersiniz.
Ya da daha fazlasını kazanırsınız. Burada öyle bir şey yok. Kutuyu açıyorsun. Tamam, belki efsanevi karakter istedin ama karakter çıkmadı. Yerine başka şeyler çıktı. Zaten sen bu ihtimali bilerekten yapıyorsun ve belli sayıda açtığında da o efsanevi karakteri de çıkarırsın. Ayıptır söylemesi de bu neyi kumar tam olarak? Çocuk neyi kaybediyor burada? Bütün elmaslarını boş bir kutuya mı veriyor kardeşim? Diye bir tepki vermek istedim. Yükseliyorum.
Bunlar gerçek zamanlı oynandığı için çocuklar karşısındaki kim bilmeden iletişim kuruyor. Bu aslında en büyük tehlikelerden. Ailelere büyük görevler düşüyor.
Kardeşim bu oyun sayesinde birçok arkadaşlık edinen insanlar da var. Adam sınıfında oynuyor. Sınıfındaki insanlarla arkadaşlık kuruyor. Sosyalliğini arttırıyor. Biraz da olumlu yönlerinden bahsedelim. Adam birlikte ne bileyim kulüp kurmuş. Sınıf, ben bakıyorum mesela oyun içerisinde bir A yazıyor adam. Ne bileyim işte yedi B sınıfı. Adamlar sınıf kuru, kulübü kurmuş. Orada takılıyorlar abi. Gidip mega kutuyu. Yani sosyalliği de arttırıyor bu birazcık. Maalesef buralara hiç değinilmemiş. Ona çok sinir oluyorum. Hep olumsuz.
Çocuğun tablette de telefonda geçireceği zamanı muhakkak kısıtlamak, kısıtlandığı zamanı da çocukla beraber bunu kontrol edilmesi lazım. Telefonu çocuğun eline verip aman canım başımdan gitsin de işte nasıl vakit geçirirse geçirsin durumuna sokarsanız çocuk muhakkak bu ilgi açlığını dışarıda arayacak.
Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyebilirim. Tabii ki çocuklarınızın hesapları, ne bileyim işte telefonla oynadığı süreyi kısıtlayabilirsiniz derslerinize çalışması için vesaire. Bunlar olağan şeyler ama burada sanki Brawl Stars'ın kötü bir e, varlıkmış da işte çocuğunuzu içine doğru çekip onu böyle yok etmeye amaçlayan, efendim söyleyeyim toplumdan uzaklaştırmaya çalışan bir sistemmiş gibi, bir amaçmış gibi anlatmaları dünyanın en saçma şeyi. Brawl Stars tamamen aile dostu bir oyundur ve oyunlu oynayan insanlar tamamen böyle e, güvenli şekilde oynamaya devam edebilirler. Hiçbir şekilde birbirlerine karşı zaten küfür vesaire edemiyorlar. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Yani diğer oyunlarla kıyasladığınızda en temiz oyun bu ve gerçeklere gelecek olursak günümüzün gerçeği bu kardeşim. Çocuklar oyun oynamak zorunda. Çocuklar elinde tabletle mecbur bir şeyler oynayacak. Bari bırakın da Brawl Stars oynasın. Hani öyle dandik mandik ne bileyim kötü oyunlara gireceğine Brawl Stars gibi dümdüz temiz bir oyuna girsin de e, vaktini böyle geçirsin. Günün sonunda mecbur oyun oynayacaksa diye söyleyebilirim yani. Valla bu konunun daha fazla üzerine gitmeyeceğim. Zaten haber gerçekten altı üstü full yani iddia yani bunların hiçbiri gerçek değil. Yani o hikayeleri okumaları, Edgar yerine Primo koymaları ne kadar olaydan alakasız olduklarını da ayrıyetten gösteren bir şey zaten. Ee, gönül rahatlığıyla oyunu oynatabilirsiniz kesinlikle. Ben destekliyorum sonuna kadar, bu lafımın arkasındayım. Ve videonun yavaştan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.